Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bir insan sarrafı videosuyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz bu formatta arkadaşlarım ve siz ne kadar insan sarrafısınız onu test ediyoruz. Birazdan size ve arkadaşlarıma toplam 4 tane soru soracağım ve her soruda bir tane hacker gizli. Bakalım hacker'ın hangisi olabileceğini arkadaşlarım ve siz tahmin edecek misiniz diyelim ve hemen başlayalım. Fırat'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Melihciğim.
Bu kişilerden sence hangisi hacker deyip hemen başlayalım soruya.
Hacker off. Bu çok zor ya.
Evet, hiç hacker gördün mü? Birebir.
Yok, görmedim.
Tamam.
Bunların hepsi hacker ya da bilişim suçları işlemiş insanlar. Onu çok net ifade edebilirim.
Niye böyle suçsuz insanları böyle şey yapıyorsun?
Belli, gözlerinden belli ama burada hacker olan
Peki.
Ben ortadaki ile sağdaki arasında gittim.
Orta diyorum.
Ortadaki hacker niye? Hacker mı bakıyor?
Sağdaki diyorum ya.
En sağdaki hacker diyorsun. Damn, yanlıştı. En soldaki Kevin Poulsen isminde çok da ünlü bir hacker'dı kendisi.
bu kardeşim geceleri hack yapmaktan gözaltı torbaları oluşturmuş. Bu yüzden soldaki diyorum.
Tam bir insan sarrafı Kevin Poulsen doğru cevap soldakiydi.
Doğru cevap değil mi?
Bravo. 1'de 1 yaptın. Ve geldik ikinci soruya Fırat'cığım. Sence bu kişilerden hangisi hacker?
Soldaki asosyal muhtemelen internet dating'den yürümeye çalışıyor. Olmaz. Bu yakışıklı ama bunda bir şeyler var. Bebek yüzlü suçlu.
Ortadakinde. Tamam.
Allah, bunlar ne? Bunlar nasıl tipler böyle?
Nasıl tipler? Böyle tipler işte yani.
Bu soldaki ne?
Hacker olabilir, olmayabilir.
Buna da en sağdaki diyorum.
En sağdaki hacker diyorsun. Sen baktın mı oğlum cevaplara?
Vallahi bakmadım.
Adrian Lamo ortadaki doğru bildin.
Evet.
2'de 2 müthiş gidiyorsun.
Doğru. Doğru.
Valla baktın mı oğlum sen?
Gerçekten bakmadım.
Ortadaki diyorum.
Ortadaki diyorsun.
Evet.
Adrian Lamo doğru cevap.
Doğru cevap.
Ortadaki de 2'de 1.
Tamam. Hadi bir tane bildim. Çok şükür.
Fırat'ı geçtin. Fırat'ı geçtin.
Öyle mi?
Evet. Hangisi hacker bu kişilerden? Sol, orta, sağ.
Soldaki oyuncu zaten Superman.
Soldaki oyuncu doğru. <laughs> Tamam.
Soldaki zaten ünlü bir oyuncu değil mi?
Öyle.
Ünlü bir oyuncu. Ortadaki dayımızın daha farklı çakallıkları, işleri, güçleri var.
Sol diyorum.
Soldaki ünlü bir oyuncuydu aslında.
Yanlış. Hadi ya.
Ben sağ diyorum. Çünkü plaj falan gibi bir yerde
Yine yanlış. <laughs> Yanlış bildin çünkü ortadakiydi.
Ben sağdaki diyorum.
Sağdaki yanlış cevap.
Kimmiş ya?
Ortadaki Steve Wozniak. Ortadaki Steve Wozniak hatta Apple'ın kurucu ortağı ama eskiden hackerlık yapmış amcam.
He.
O yüzden buraya koydum.
Anladım.
Geldik dördüncü soruya. Sence hangisi hacker? Sol, orta, sağ.
Gerçekten seçerek almışsın bu tipleri yani.
İyi düşün.
Hakikaten. Çok seçerek almışsın.
İyi düşün. Bak %50 yapma şansın var şu anda. İyi düşün.
Soldaki, şu soldaki yalnız bir adada yaşayan felsefeci.
Tamam.
Muhtemelen Elif Şafak'a özeniyor.
Hackerlıkla alakası yoktur.
soldaki orta yapıp sağdaki vursa ortadaki gol olur ya.
Yani
Orta diyorum.
Sağdaki diyorum.
budur ya. <laughs> İnsan sarrafı budur. Robert Tappan Morris.
Sağdaki miydi?
Sağdakiydi.
Sağdaki kardeşim de bir beyaz yaka çalışan, çok başarılı, Türkiye'de yaşasa Amerika'ya gidecek tiplerden. Dolayısıyla sağdaki diyorum çünkü çok genius bir tipe benziyor.
Mükemmel performans ya.
Doğru mu?
Mükemmel. Robert Tappan Morris en sağdaki hacker'mış.
Aynen.
Yani 4'te 3 yaptın.
Hı hı.
Ama hepsi açıklayarak, hepsi mantıklı.
Tabii tabii tabii.
Yani ben sana gerçekten Ohannes'in... Oh vermiyorum Ohannes'e ya. Çok oha veriyorum.
<laughs> Ama çok, çok iyiydi. Vallahi tebrikler.
Evet. Sağ olasın.
Evet.
Ama bu dayının kitaplarını okumak isterim. Çok iyi bir felsefeci olacak belli.
Ortadaki ünlü vardı biliyorsun. Ortadaki Two and a Half Men'de oynayan çocuğun büyümüş hali.
Tabii. Öyle mi?
Ya.
Ha, zaten andırıyordum.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak dert ortağında dertlerinize çare olmaya çalıştık. Tam buradan izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.